Kral ara sıra berberini öldürür. Sadece kafasından çıkan boynuzları saklamak için. Onun çarpık zihninde sadece ölüler sır tutabilir. Bu yüzden her saçını kesen kişiyi yakındaki bir kutudan ödüllerini almaya gönderir. Sonra onları dipsiz bir çukur. Kimse geri dönmez. Kral ne zaman saçını kestirmek istese askerler yeni bir berber aramak için kasabayı basar ve bu sefer fakir bir çocuk seçilir. Annesi perişan olur. Yapabileceği tek şey ona yola çıkması için üç küçük turta hazırlamaktır. Çok geçmeden çocuk saraya varır ve kralın kendisiyle yüz yüze gelir. Küçük konuşma, selamlaşma yok. Kral tacını çıkarır ve kafatasından çıkan bir boynuz ortaya çıkar. Korkmuş olan çocuk hiçbir şey olmamış gibi davranır ve dikkatlice kralın saçını keser. Kral memnun. Çocuğa kutudan altın almasını söyler. Ama çocuk kutuyu açar açmaz, bam, kral onu içeri iter. Altın yok, sadece aşağıda öfkeli bir nehir olan karanlık bir çukur var. Çocuk sürüklenir ama mucizevi bir şekilde hayatta kalır. Gözlerini açtığında kemiklerle, yığınlarca kafatasıyla çevrilidir. Sonra kemiklerin altından bir ses gelir, devasa bir antik yılan ortaya çıkar. Hızlı düşünerek çocuk kuğusunu çalar.
Ah sarılar vah sarışınlar. Yar esmer tat sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar.
Sikimin keyfi istediği zaman başlarım dostum.
Sikimin keyfine göre.
Baba bugün jeton atıyoruz. Lan amına soktum kafanı böyle yap da ben anlayayım. He, iyi. Baba önce köpüğü yapacaktık ya. Arkadaşlar tersten yapacağız. Önce önce sulayalım abi. Lan köpükmüş oğlum bu işte. Bu kadar mı kanka? Bir gelsene Allah için, bu kadar mı? Bu kadar mı oğlum, bu ne amına koyayım? Evet kanka, jeton boşa gitti. Bu bug'lı ha. Lan diğerine mi atıyoruz oğlum biz yoksa ya? Oğlum bizim kadar beceriksiz insan yok ha. Ben bunu arabaya sıkarsam. Ya araba la kafamızı s**. Oğlum bir şey diyeceğim, camı patlamasın. Cam patlamaz değil mi? Lan yakın amına soktum. Yerim mi var benim gidecek? Abi biz yıkamayak bu arabayı. Önce ıslattık arkadaşlar. Kanka şimdi köpüğü halletmemiz lazım. yüz saniyemiz var. Şimdi köpüksüz olmaz ki abi. Baksana bok lekeleri geçmedi. Biz nasıl edit yapacağız böyle? Bastım kanka. Heh. Tamam çözdüm oğlum ya. Son köpükleri attık. Abi güneş doğuyor. Ben niye maske takıyorum? Anan avradınız. Abi zaman yetişmeyecek. Zaman buradan tutmak bir şey olmaz değil mi? Oo çek baba çek. İçimi ürperiyor, beni deli ediyor. otuz saniye var. Hallettik, çoğunu hallettik. Görünürde köpük yok değil mi senin orada? Gayet iyiydi abi. Gayet hallettik. on numara oldu. Abi arabamızın içi böyle. Vites kolunu göster kral. Vites kolumuz böyle. Ee, burada YouTube var, radyo var. Bir arabanın sesini dinleyelim. Anladın mı? Ya yarram ben şey miyim ama Doğan Kabak mıyım? Gidin Doğan Kabak izleyin arkadaşlar, teknik <laughs> özellik istiyorsanız. Bakın ben bunu aldım. Çek abi. Hepu. Tamam mı?
<laughs> değildir. Memnunum. Mesela bunu takıyoruz. Böyle çekim yapacağız. Canımız isterse. Sonrasında kliması var. Gazı bitti arkadaşlar. Mesela arkadaşlar ben arabayı aldığımda abi adam şey bırakmıştı. Zar bırakmıştı. Ben o tabla zarını attım abi. Kötü şans getirir. Bunu aldım. Bunu koydum buraya. Bu böyle bir şey. Abi burada bir sikim ya, bilmiyorum.
Spoilerları açıyorsun oğlum arkada.
Buradan sigara mı yakıyoruz lan? Abi buradan sigara, benim mikrofon çalışıyor mu beyler? Alo. Tamam çalışıyor kanki. Dostum ben konuşurken beni çekecek. Amına soktum, hiç video izlemedin mi? Gel abi. Mesela gel. Evet arkadaşlar şöyle aslan logomuz var. Hemen kaptım. <laughs> Şimdi arkadaşlar gel. Bak getir. Bak izleyin, hareketi izleyin. Olmuyormuş.
Sana ehliyet verenin Allah belasını versin.
Evet arkadaşlar gerçekten harbiden trolü bırakalım. En kaliteli özelliğini gösteriyorum. Arabanın en kaliteli özelliği. Şu sesi dinle. on numara bir sestir abi. Arkadaşlar klimanın gazı bitti, on sekizde şu an yanıyoruz ama harbiden size bu videoyu çekebilmek için. Şu an Mersin yanıyor. Berbat bir ortamda çekiyoruz videoyu. Bir de ben maske takıyorum ama yapacak bir şey yok abi. Bir like, bir yorum, bir abone olun abi, kanala destek. Onun dışında arkadaşlar göstereceğim önemli özelliklerden bir tanesi de kapının kolunda şöyle şeyler var abi. Bu birazcık eski model olduğu için birazcık eskimiş ama sıkıntı değil. Bakın mesela hare- harekete bakın. Şuraya çek kuzen. Mesela yani. Otomatik <laughs> olması iyi bir özellik abi. Bu normal böyle çekiliyor da olabilir. Onun dışında başka özellik, çok kritik bir özellik göstereceğim. Bu kadardı. Burada mesela sen kemeri takmadığın zaman sana diyor ki kemerin nerede orospunun. Bunu açarsan babanız sizi siker.
Ananı yakarım.
Bunu açmayın. Bunu ben her açtığımda orospunun çocuğu akünün parasını sen mi vereceksin tarzında. Eskiden yaşardık abi. Şu anda ben sınırsız olarak açıyorum bunu. Ama içimde böyle bir burukluk oluyor bunu açarken. Çocukken işte travmamız abi. Sonrasında buralar açılıyor arkadaşlar. Aynası böyle kaliteli bir şekilde. Ananı sikeyim. Yemin ederim ışığı yeni görüyorum. Aynayı açıyorsun ışık çalıyor. <laughs> O, o. Ananı sikim kırıldı. Ananı sikeyim seni. Kanka kırıldı amına koyayım ya. Nazar çıktı diyelim kanka. Bir abone olursanız yeni araba alıyorum. Çek çek. <laughs> Yeni araba almam için. Daha fazla araba almak için videoyu beğenirsek. Ananı sikeyim. Kanka yok bu gitti vallahi. Kaza yaptık, çok riskli oldu. Evet arkadaşlar şimdi zaten bu e, iki kapılı bir araba olduğu için dört kapısı yok, bu araba iki kapılı ama arkaya böyle bir iki kişi falan şey yapabiliyor, sığabiliyor. Ben de hiç kameraya bakmadan konuşayım mı? Bir iki şey falan olabiliyor kardeşim. Şimdi göstereyim size hemen. Mesela bak bunu aldın abi. Tamam mı? Şurada çektiğin şöyle öne aldın. Buraya şimdi bir kişi falan sığar. Aslında var ya küçük sarışınlar falan mesela iki kişilik sarışınlık yerim var aslında. Gel abi göster şöyle içi. Sen içi göster kardeşim. Evet böyle arkadaşlar, orada malzemeler falan var. Gimbal'ımızın şarjı bitti. on numara bir araba gerçekten. Hani bu arabayı alıyorsun. İsteyene satıyorum bir buçuk milyon civarına. Teklif gelirse bir buçuk milyona bırakırım bu arabayı. Onun dışında abi böyle çift kapılı güzel standart bir arabamız. Benzinliği burada. Kaliteli bir dizaynı var bu arada. Benzinliğin harbiden. Bu arabanın en sevdiğim özelliklerden birisi. Mesela R J Z logo yazıyor abi. Logo yazacak. Peugeot.
Yazacak. Camı da böyle abi. Camı da gerçekten tam sıfır kapanıyor ve on numara. Ben bunu en sevdiğim özelliklerden birisi. Şöyle kapıyı kapattığımda da direkt kolu falan çıkartıyorsun, on numara beş yıldız. Jantlar orijinal abi. Bu arabada bu arada araba full orijinal. Gördüğünüz her şeyi orijinal. Ben sonradan hiçbir şey yaptırmadım. İlk sahibi de yaptırmamış. Bir gel belki şu ledler. Ledler sonradan eklenmiş sanki, bilmiyorum ama tam. Evet böyle yani. Buralar böyle abi. Aldığımda şöyle bir ufak çizik vardı. Bu aldığımda vardı. Bunu ben yapmadım. Sonradan oluşan bir olay. E, onun dışında arabamız böyle beyler. Gel bakayım bak şu şu camın şurasında abi. Bu aldığımda vardı zaten. Bu buraya büyük ihtimalle kir birikmiş. Bunun ben çözümünü bulamıyorum. Bunun çözümünü bilenler varsa yorumlara yazsın. Evet e, spoiler da buradan açılıyor. Evet açıldı. Gösterelim. Evet spoiler da böyle. Gayet iyi duruyor. Rüzgar önlüyor. Bunu ben normalde fazla açmıyorum ama sürerken falan güzel görünüyor. Başka ne işe yarıyor bilmiyorum. Gel bir de şöyle kapatıcı çek bro. Bir de açılışı çek. Niye açılmıyor lan? <laughs> Açılmıyor lan. Ananı sikim, bozduk arabayı dur. Allah Allah. Lan pili mi bitti amına koyayım? Pili bitti. Pili bitti. Ananı sikeyim. Açılmıyor abi. Oğlum bozuldu ya araba amına koyayım. Yarra yedik. <laughs> Oğlum lan açılmıyor. Lan oğlum pil bitme lan. Şaka yapıyor. Yedek anahtarı var da kapı kapalı. Şunu bir dolaba koy lan. <laughs> Şunu bir buzluğa koy oğlum, buzluk pil doldur. Vallahi pil bitti. Kafayı yiyeceğim. Oğlum nasıl açacağız lan? Oğlum böyle olunca ne oluyor? Pil bitince ne oluyor? Ne yapılıyor amına koyayım? Abi içeride kaldık. Evet kanka. Yine bir aksilik yaşanmasın. Gün geçmiyor ki. Başımıza bu gitti araba. O zaman satıyorum arkadaşlar. <laughs> Alacaklar varsa bir buçuk iki milyon civarına satarım abi. Anahtarsız. Kapıyı açabilirsen binersin. Abi ben bilmiyorum. Ne yapacağız şu anda bilmiyorum kardeşim harbiden. Çözüm yok. Direkt bir yakında eve gidip ya... ya... Ananı Yardımcı anahtar alabiliriz de.
Konuş artık.
Yedek anahtarı. Abi bilmiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Yürüyelim mi eve? Ya yarram <laughs> bak yok diye. Ne yapacağız bilmiyorum diye. Ananı sikeyim ya. Bu sıcakta başımıza gelene bak ya. Yok kanka. Vallahi G G. Çok aç kapat yaptık. Bir şey diyeyim mi? Bunun pili bitmemiş. Araba bozulmuş bile olabilir yani. Araba ne amına koyayım, sanki Lamborghini aldık. Bu kadar kurcaladık arabayı. Yok kanka bunun bu G G şu anda. Gidip yedek anahtar almaktan başka seçeneğimiz yok. Gel gidelim alak. Yapacak bir şey yok. Sıcakta yaptığımız var ya iş değil ha. Evet bu arada bahsetmediğim bir iki şeyden bahsedeyim hemen. Arabayı yüz kırk kilometrede aldım. Arabanın değişen boyası, hasarı falan yok. Temiz araba. Değişen tek şey yan koltuktaki kızlar. <laughs> Neyse şöyle bir sürüş deneyimi izletiyoruz abi. Abi klima çalışmıyor ya. Ben bu arabayı dört beş ay önce aldım. Daha yeni video çekme fırsatımız oldu. dört beş ay önce Clio'ya vurmuşlar lan arkaya. Yemiş arkadan kral. dört beş ay önce yedi yüz elli bin T L'ye aldım. Her şey dahil, ekspertiz dahil, benzini fullledim falan filan, her şey dahil. yedi yüz elli bin falan tuttu. yedi yüz elli yedi yüz altmış bin civarı. Kilometresi dediğim gibi yüz kırk bin de aldım. Hatasız, boyasız. Aç baba şarkıyı takılalım babuş.
That I like to have. I'm like, give me time, I'll be just fine. You thought I was worthless, Leaving behind, you're out of your mind. I'll come back better than ever, no matter the weather. Greater than I've ever been, that's my new endeavor. Woo. I work hard so the sweat coming off my chin. On par with the greatest that have ever done it. I'm new, coming back better than before. But don't look at me, cause you close the door. So watch out and fear me now. I could get real mean if you sell me out. I could get real green, got me hulking now. I don't forget those things, don't hear me loud.